Gördüğün gibi Galip abi, bak Beroş küme evlerinde şu ileride bir tane ahır var. 10 senedir belediyeye haber verdik, ne yaptık? Yani hayvan gübresi, adam şimdi döşemesini yapsa götürse şu ileriye bak, yerleşim yeri. Burası yerleşim yeri bak. Burası yerleşim yeri. Abi görüyorsun. Şurada şu ileride bir ahır yapmış, borusunu yapmamış. Olduğu gibi pisliğini akıtıyor su halinde. Buraya geliyor ve çok koku veriyor, hastalık ve bir ay sonra burası çok sıcak oluyor. Ve buralar kuruyor ve bizi çok rahatsız ediyor. Her yeri şikayet. Suyun borusunu getirmiş, buradan aşağı bırakmış. Buradan aşağı bırakıyor. Burada boku geliyor, çok affedersin. Buradan böyle bu olduğu menfez direktmen evlerin içine gidiyor. Ve biz yazın sıcak olduktan sonra sinekler bizi basıyor. Çocuklar hep ishal oluyor, hep hasta oluyor burada. Bu çocuklar oynuyor hep burada. Yani 10 senedir mücadele veriyoruz. Hiç kimse bir çare bulmadı. Bak burada yerleşim yerleri. Bak. Çocuklar var. Bak burada çocuklar oynuyor. Aileler var. Yani bir türlü bak suyu nereden geliyor? Suyu geliyor şuradan böyle evin içinde koku veriyor. Hiçbir şey vicdanen de rahatsız olmuyor adam yani. Hiç vicdanen rahatsız olur insan. Şu çocukların içinde vicdanen insan rahatsız olur.